Altı tane de gol atılmaz ki kardeşim ya. Mahalle maçı gibiydi vallahi.
Oo, biz üç tane çiçek gibi attık. Gerisi boş.
Aman. O takımı bizim okulun futbol takımı bile yenerdi.
Yok deve. Heh.
Şu arabaya baksana.
Hı? İyi dersler canım.
Sağ ol. Güle güle. Günaydın.
Ya günaydın da o kim?
Kim kim?
O arabalı çocuk.
He, o. Mahalleden bir arkadaş. Hem sana ne? Selim söyler misin? Sen benim sadece arkadaşım değil misin? Ne oldu? Cevap veremedin. Hı?
Ya kanka. Araba süperdi değil mi?
Bırak oğlum.
Liseyi bitirmiş işte. Üniversiteyi kazanamamış. Şimdi dershaneye gidiyor.
Salak yani.
Neden salak olsun ki?
Yani.
Hı.
Üniversiteyi kazanamayan salak mı oluyor? Hem tercihleri çok yüksekmiş bir kere.
Yani.
Hı.
Yani.
Doktor olmak istiyor. Ayrıca babası çok zengin. Arabasını görmedin mi? Özel üniversiteye girer, ne var?
Bakıyorum da hakkında her şeyi öğrenmişsin.
Evet, ne var?
Her şey para değil biliyorsun değil mi?
Ay Selim canımı sıkma ya. Hem sen ne karışıyorsun, sana hesap mı vereceğim?
Merhaba arkadaşlar. Oturun lütfen. Buyurun oturun lütfen.
Evet vereceksin.
Hiç de bile.
Evet, dersimiz başladı. Fısıldaşmayalım.
O çocuk serserinin teki, hiç gözüm tutmadı.
Kıskanç ne olacak?
Hiç de değil.
Çocuklar yeter artık lütfen. Evet, açalım kitaplarımızı. Hı. Bugünkü konumuz...
Söyledim ama başı derde girer diye söyledim.
Evlerinde dev bir ekran var.
İyi yapmışsın.
Kocaman. Hele film koleksiyonunu bir görseniz.
Burcu ne?
Ay sormayı unuttum.
Hemen soruyorsun.
Tamam.
Ne yani, sen onun evine mi gittin?
Ne var yani? Hemen yan tarafımızda oturuyorlar. Hem sana ne?
He, sana ne?
Kızım serserinin teki çok belli.
Hmm.
Babasının parasıyla sana hava atıyor. Ayrıca istesem ben de para bulurum. Hem de kolayca.
Tabii.
Ya ailesi zenginse bu suç mu?
Hı.
E, yok canım, suç olur mu? Ya o araba iki bin on model değil mi?
E, sanırım.
Ay hoş da çocuk. Çok şanslısın Petek. Darısı başıma.
Böyle yemeye devam edersen biraz zor. <laughs>
Bu tuzlar insanın vücuduna nereden gelmiş olabilir?
Ha?
Hmm. Ya bana da o kalemden alsana ya, çok güzel.
Özer bu ne ya? Okulu serseriler basmış.
Ne oldu?
Ben sana söyleyeyim.
Ay çok tatlıymış.
Demin Emre'yi iki serseriyle konuşurken gördüm.
Hadi canım.
Hı hı.
Ders de bitmedi bir türlü.
Sen bana laf atmıyorsun değil mi?
Neden? Senin arkadaşın hani serseri değildi?
E değil tabii.
Ders
Hı, doğru.
Ay şirin şey.
Resmen kendi gözlerimle gördüm. Çocuğa zorla tost aldırmışlar ya.
Evet, kaynamayın
Emre'ye mi?
Evet Emre ama göstereceğim onları ben.
hemen. Derse devam ediyoruz. Şimdi mesajlarınızı okuyun.
Ne?
Ha?
Ay pardon. elli altıncı sayfayı okuyun lütfen.
He.
Aa, daldı kafa.